Taco.
Taco doğru cevap.
Cezayir.
Cezayir doğru cevap.
Asistan.
Asistan doğru cevap.
Başkalaşma.
Başkalaşma doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ilk finalistimizle masa başındaki yerimizi aldık. Bu masa başında her ilk yerimizi aldığımızda yaptığımız gibi size WhatsApp hattını hatırlatmak istiyoruz. WhatsApp hattını görüyorsunuz ekranda. Bizimle yarışmak istiyorsanız da WhatsApp hattına sesleniyorsunuz. Sonra da biz sizi alıp stüdyoya getiriyoruz. Ondan sonra çatır çatır yarışıyoruz. Ay ben göremiyorum yalnız numarayı diyenler için de hemen tekrar ediyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Vesile Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar İbrahim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok sağ olun. Ceketinizin rengi ne kadar güzel.
Ya teşekkür ederim.
Evet, bizim dekorumuza da uymuş. Onu mu düşündünüz acaba derken hayır düşünmemiş belli ki <laughs> sevgili izleyenler.
Mavi seviyorum.
<laughs> Mavi seviyorsunuz, çok güzel. Biz de seviyoruz gördüğünüz gibi. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Ee, selam getirdim ilk başta.
Bana getirdiniz.
Evet, e, ilk yarışmaya kızım ve eşimle birlikte gelmiştim.
Evet.
Kızım bugün bizimle değil, e, size çok sevgilerini gönderdi.
Evet. Çok teşekkür ederim. Siz de iletin ne olur sevgilerimi.
Ben de e, kızım, oğlum ve yeğenlerime çok sevgilerimi gönderiyorum.
Ben onlara da gönderiyoruz. Biz de gönderiyoruz. <laughs> Aa, peki bugün için bir puan hayaliniz var mı?
Ee, ilk yarışmada da yedi binlerde dolaşırsam mutlu olurum demiştim.
Evet.
Oralarda olursam gayet mutlu olurum.
Harika. Bakalım. Yani e, sevgili izleyenler artık siz de biliyorsunuz. Yarışmacılarımız da ufak ufak artık e, anlamaya başlamışlardır. Hafta finallerinde çeşitli roketler yerleştiriyor editör. Yani e, bazen oluyor ki ya yedi bin puanlı çıkmak gerçekten iyiydi falan diyoruz. O yüzden umarım böyle bir şey yapmamıştır bugün. Bilemiyorum.
Umarım.
Ama e, hafta finallerimiz sert geçiyor. Başlayalım mı?
Ee, diğer arkadaşlarıma da başarılar diliyorum başlamadan önce.
Kim sizin arkadaşınız?
Yarışma, yarışmacı.
Arkadakiler. Onlar sizin arkadaşınız değil Vesile Hanım. Saçmalama. Sizin burada benden başka bir tane arkadaşınız yok. Lütfen rica ederim. O yüzden boş verin onları. Yani şimdi başarılar diliyorum. Yalan bak. O zaman başlayalım Vesile Hanım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Tıpta kırıkları sabitlemek için kullanılan toz halinde bulunan malzeme.
Alçı.
Alçı doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Eski zamanlarda ölülerin yüzüne uygulanarak elde edilen yüz kalıbı.
Mask.
Mask doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir kelime geliyor. Bakalım nasıl sorulmuş. Anıt sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Harf alayım.
Tabii. B.
Abide.
Abide doğru cevap. Yine beş harfli bir sıfat sormaya karar vermiş editörümüz. Bakalım nasıl bir sıfat? Bulutsuz gökyüzü renginde gözleri olan kimseler için kullanılan bir lakap.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Basit düşünün efendim. Bulutsuz gökyüzü nedir?
Maviş.
Evet.
Maviş.
Maviş doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Far- Farsça kökenli yapım eki almış bir kelime. Dalgalanır gibi görünen parlak çizgileri olan gözler için kullanılan bir tabir. Hayırdır inşallah.
Bir harf lütfen.
Bir harf alalım. Dalgalanır gibi görünen parlak çizgileri olan gözler için.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim bir harf daha. Bizim editör gözlere tutulmuş.
Hareli.
Hareli doğru cevap. Gerçekten inşallah gözle ilgili bir soru daha yoktur. Ee, göz mafyası bizimkini kaçırdı diye düşüneceğim çünkü. Altı harflerle devam ediyoruz. İki harfli mastarla bitiyor efendim şimdi gelecek soru. Bakalım. Müziğin gerektirdiği uyumlu hareketleri yapma. Sakin. Çekin elinizi oradan. Çünkü muhtemelen yanlış cevap vereceksiniz.
Harf alayım.
Aldık. Ee, basit düşünün.
Hmm.
Müziğin gerektirdiği uyumlu hareketleri yapma.
Ay gelmedi. Bir harf daha.
Bir harf daha aldık. Çok sağ ol yapay zeka. Çekin onun fişini çabuk hemen.
Bir harf daha lütfen.
Bir harf daha aldık. Son, başka vermem. Şaka şaka.
Oynama.
Oynama doğru cevap.
Ah.
Efendim yedi harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Akarsuların taşıyıp yığdıkları balçık, kil gibi çok ince taneli şeylerin kum ve çakılla karışmasıyla oluşan yığın.
Alüvyon.
Alüvyon doğru cevap. Vesile Hanım, üç bin puanımız var. Yarışmanın tam ortası şu an. iki dakika on altı saniyede süremiz var. Şimdiye kadar toplamda yedi harf aldık. Fena durumda değil. Soru başına bir harf gibi. Ee, aynı şekilde gidersek
Süre iyi mi?
süre gayet iyi. iki dakika on altı saniye. Yarısından fazla bırakmışız yani. Buradan sonrası için yeterli olur diye düşünüyorum. Devam ediyorum efendim. yedi harflerdeyiz yine Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Bir veri setinin incelenmesi, anlaşılması ve sonuçlarının çözümlenmesi işini yapan kimse. Tahlilci.
Analist. Analist.
Analist doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. iki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Bir taşıtın mekanizmanın hareketini yavaşlatma ya da durdurma.
Frenleme. Frenleme.
Frenleme doğru cevap. Yine sekiz harfli Arapça kökenli bir kelime. Gelsin bakalım. Belli bir süre için geçici olarak anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Olarak. Bir harf lütfen.
Aldık efendim bir harf. D. Geçici olarak.
Gelmiyor. Gelmiyor şu an.
Evet. Bir harf daha alalım.
Bir harf daha lütfen. Ay. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
İdareten.
İdareten doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. Birleşik bir kelime soruyoruz. Gastronomiden geliyor. Nerede kaldı diye düşünüyordum ben de. <laughs> Gelsin bakalım. Pirinç ve kıymayla hazırlandıktan sonra yumurtaya bulanıp kızartılan bir köfte türü.
Kadın budu.
Kadın budu doğru cevap. Dokuz harflilerle devam ediyoruz. İki harfli mastarla biten tek kelime bir cevap isteyeceğiz şimdi bakalım soruya. Olgunluğunu yitirerek sert ve lezzetsiz hale gelme
Bayatlama.
gibi bir şey. Ama başka bir şey diyoruz.
Olgun.
Meyve bayatlamaz ya. Başka bir şey değil.
Çürüme. Ee, bir harf rica edeyim.
Bir harf alalım efendim.
Ay, bir harf daha alalım lütfen.
Bir tane daha rica ediyoruz. Ş.
Ay, gelmiyor. Bir harf daha alalım.
Ee, aldık efendim. Oo, pislik yapmayın artık be.
Aa, bir harf daha rica edeyim.
Pillisini alacağım bu yapay zekanın.
Kartlaşma. Kartlaşma.
Kartlaşma doğru cevap. Efendim on harflere geldik. İki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Yeni bir duruma alışma dönemi.
Bir harf alalım lütfen.
Tamam.
Ayak uydurma.
Değil. İki kelime.
Aa, yeni bir, bir harf daha rica edeyim.
Aldık efendim. Ü.
Bir duruma. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha geldi. Güzel yerden geldi S.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha geldi.
Gel, gelmiyor.
on saniyemiz kaldı bu arada.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha basın artık. Evet.
Uyum.
Evet.
Uyumsü.
Hı hı.
Uyum süreci.
Uyum süreci doğru cevap. Yani.
Evet.
Yani Vesile Hanım.
Evet.
Son soru iki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. İlk bakışta algılanan fiziksel özelliklere verilen isim.
Harf alayım. Harf alayım. Harf alayım.
Almayın, niye alıyorsunuz?
Çünkü soruyu bile okumadım şu an.
İhtiyacınız yok. Boşu boşuna puan kaybettiniz şimdi.
İlk bakışta algılanan, fiziksel özelliklere verilen
Fiziksel özelliklere verilen isim.
ilk bakışta algılanan
Evet.
iki kelime mi?
Kelime, evet.
İlk bakışta algılanan.
Baktığınızda neyle karşılaşıyorsunuz?
Ay gitti.
Bu benim
Dış görünüş.
dış görünüş doğru cevap. Vesile Hanım ya. Gerçekten aslında çok daha yüksek bir puan al- alacağınız bir turdayız. Bakın her zaman böyle olmaz. Bayağı roket yoktu yani bunun içinde. Bayağı bir ne? Ne demek o falan diye baktığımız sorular soruyor bu. O yüzden bence çok daha yüksek bir puan alırdınız ama emniyetli olmakta fayda var tabii.
Öyle.
Bakalım sizden sonraki finalistler neler yapacak. Tebrik ederim ama şimdi biri yedi bin altı yüzü geçene kadar birinci sizsiniz. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hanımlar beyler Vesile Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci finalistimiz geliyor.